Merhabalar Gönül ben. Bir kolim geldi. Kasım ayının ilk kolisi. Şöyle açıyorum. Neler varmış içerisinde? Tabii ki öncelikle faturamız var. Faturayı aldığımız zaman ürünleri çek etmeyi ihmal etmiyoruz. Ah, yeni bir ürünümüz var. Yeni bir ürünümüz var. Bunu kızım istedi. Bak böyle hemen mis gibi ah kokuyor. Vücut misti. Yeni ürünümüz. E, Milkaney'in bu ay e, şampuanı ve saç kremi indirimde. Benim de vazgeçemediklerimden saç kremi. Aa, e, Kasım ayında, Ekim ayında pardon, sponsor hediyesi vardı. Essenza şu anda e, stokta olmadığı için ben Eklamumu seçtim. Çok beğendiğim bir kokudur. Çok özellikli bir kokudur. Ee, yine Hairx'in e, saç kremi var. E, renk koruyucu özelliğe sahip. Bu e, ürün e, genelde çok soruluyor. E, kepeklere karşı etkili ürün var mı diye. E, bizim Love Nature serimizin kepeklere karşı etkili olan şampuanı. E, içerisinde çay ağacı e, özü de var. E, bu da e, her evin ihtiyacı. Aa, takviyeler işte bizim olmazsa olmazlarımızdan, almazlarımızdan.
Sanki güneş açtı.
Kesinlikle hiç vazgeçemediğimiz ürünlerden bir tanesi D vitamini ve kalsiyum takviyesi.
<laughs>
Ee, biz sürekli kullanıyoruz. Peki e, ne işe yarıyor? Biliyorsunuz özellikle kırk yaş üstü e, kalsiyum miktarı giderek azalıyor. E, D vitamini ile beraber vücutta daha güçlü emiliyor. E, bizimkinin özelliği hep söylüyoruz. E, deniz kalsiyumu, marine kalsiyum e, çok etkili ve nerede bir seneden fazladır kullanıyoruz. Eğer saç dökülmeleriniz varsa ki benimki durdu, onun için hani e, söyleyebilirim. Saç dökülmelerinize de çok iyi geldiğini söyleyebilirim. Ve muhteşem Aralık kataloğumuz. Ama şu anda Kasım'dayız. Kasım fırsatlarını değerlendirmekte fayda var. Sevgiler, iyi günler.